Merhaba sevgili arkadaşlarım. Ee, bugün size e, biraz sonra izleteceğim e, videonun e, ön sözü gibi, ön kapağı gibi bu <laughs> kısa videoyu başlangıç olarak çekiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet sevgili arkadaşlarım, e, bugün günlerden e, on altı Eylül iki bin yirmi iki günlerden Cuma. Aslında ben yanlış bir günü seçmişim. Sen <laughs> yaylaya gideceksin. E, şu anda e, Bülent Atay kardeşimin yanına geldim, makine mühendisi.
Altay.
Pardon.
Altay.
Özür dilerim. Benim soyadım Köni. Millet Köni, Koni, her şeyi diyorlar. Moni. <laughs> Onun için kusura bakmıyorsun. Evet Altaycığım, e, uzun zamandan beri görüşemiyoruz. Ama e, bu, bu vesile oldu. Senin civarında bir yere gelince seni ziyaret etmek de iyi oldu aslında. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Telefon mu geldi? Keseyim, sonra devam ederiz.
Aşağıda doğuran var abi.
Bunun adı belli mi?
Beş. Yok, adı belli, bu bizim sarı.
Sarı, sarı, ke, sarı kelle. <laughs>
Açık olan bir şey istersen.
Aa, çok güzel. Tamam, seni gene yarım bıraktığımız yerden devam edelim. Kusura bakma.
Gel abi.
Demin telefon geldi, mecburen yayını kesmek zorunda kaldım.
Tabii.
Ee, Bülent'ciğim.
Tabii tabii.
Ya kusura bakma, ben Atay diye biliyorum. Atay Çakır'dan geldi.
Atay Çakır'dan.
Atay Çakır'dan geldi. Ee, sen iyisin şu anda.
Çok şükür iyiyim. Seni gördüm.
İyi, iyi.
Çok daha iyi oldum.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Maşallah gençleşmişsin Necip abicim.
Hayatım, meslek kırk beş, yaş otuz beş. Sana bir hikaye anlatacağım. Şimdi Samsun'da e, bir fabrika e, aplikasyonu yapacağız. Yani ya, yandaki fabrikanın ek tevsisini. Bir baktım şey geldi. E, bir güvenlikçi genç çocuk. İki kişi hatta. Amca dedi, sana bir şey söyleyeceğiz dedi. Ne dedim? Amca dedi. Olmaz dedim. Amca değil, abi diyeceksin dedim. Çocuk şaşırdı filan. Ondan sonra peki abi dedi, şey yap. Ya abi kusura bakma dedi. Yaşın kaç dedi, merak ediyorum dedi. Niye soruyorsun dedim. Ya merak ediyorum. Dedim meslek kırk beş, yaş otuz beş. Tamam abi, aldım mesajı dedi. <laughs>
Doğru abi, doğru.
Biz, o çocukcağız da gelmiş yani bizlere hatırlatıyor. Elektrik kablosu geçiyor, gaz boruları geçiyor ya. Hani kepçeyi soktuğumuz zaman patlatmayın elektrik kablosunu, boru hatlarını falan diye.
Dikkat edin aman, tamam. Evet.
Dedim sağ ol, teşekkür ederim. Ondan sonra adım artık Necip amca değil, Necip abi olmaya başladı.
Evet, evet, evet abi, evet.
Seni şöyle bir büronu şöyle bir tarayayım mı?
Al abi. Tabii al.
Vallahi çok güzel, hoşuma gitti be şey. Tertemiz, disiplinli bir büro olduğu belli.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet abicim. Ondan sonra ben şöyle kendime getireyim. Ben bunu montajlıyorum ve gittiğim arkadaşlarla sohbet ediyorum ve YouTube'a yüklüyorum.
Çok güzel.
Sana da yükledikten, montajı yaptıktan sonra linkini gönderirim. Senin WhatsApp var nasılsa bende.
İnşallah e, Sezai Türkeş, İnşallah Sezai Türkeş Fevzi Akkaya firmasındaki mesai arkadaşlarımızla da bu pandemi bittikten sonra bir araya gelelim.
Dur yanına da geleyim. İnşallah. Ha bir ara inşallah Abdullah'a istersen gideriz veya o gelir buraya.
Hep bir arada bir yemek yiyecektik.
So, İnşallah, inşallah. Şöyle de Levent, şey pardon.
Ee, Bülent.
<laughs> Bülent kardeşim de.
<laughs>
Ya ben çok unutkan oldum bu koronadan sonra.
Yok yok abi. Yok yok iyisin maşallah var.
İşte böyle e, şeycim. Şöyle bir dışarıyı da alayım mı, tarayayım mı?
Tabii yok tabii tabii.
Ofis olarak bütün gaz, e, doğal gazlar, ana bayiliği, klima, artı soğuk hava depoları, e, e, makine teçhizatı konusunda, tesisat konusunda sizin buraya müracaat edilecek.
Doğalgaz işi, demir dökümün ana bayiliğini yapıyoruz. Klima. Evet, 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 hepsi. Evet. Evet.
Ve Türkiye'nin her yerine gidiyorsunuz. Sadece Adana, Çukurova değil.
Yok, yok.
Oo çok güzel vallahi şey. Tertemiz. Tertemiz abicim, tertemiz. Yo şey, her büroda olabilen şey. Lavabo. Evet abi. Burası da teşhir salonumuz değil mi?
Burası evet teşhir salonumuz, müşteri kabul bölümü.
Bu Adımer senin mühendislik mi o?
Adım Mühendislik bizim Adana Isı Merkezi'nin baş harfleri.
Ha çok güzel. Çok güzel hayatım. Vallahi çok memnun oldum Bülent'ciğim. Ama sen de çık karenin içinde.
Evet, evet. Ben de seni görmekle çok mutlu oldum ha.
Sen de çık. Vallahi ben de mutlu oldum. Ee, inşallah hepimizin, Türkiye'deki bütün arkadaşlarımın, kardeşlerimin işleri iyi olur da hepimiz birbirimize çünkü çorap söküğü gibi bağlıyız.
Amin, inşallah.
Birinin işi iyi oldu mu ötekinin işi de iyi oluyor.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Evet. Burada yayını keseceğim o zaman.
Bir de dışarıya al istiyorsan.
Ha bir de dışarıya alalım tabii. Ha tabii tabii tabii. Burası şimdi ne caddesi oluyordu? Karaisalı Caddesi mi?
Mehmet Nuri Sabuncu Bulvarı oldu. Eski adı Karaisalı Caddesi.
Bulvarı Karaisalı Caddesi'ydi.
He, Mücahitler Caddesi.
Ha Mücahitler Caddesi oldu değil mi? Tamam. Evet abicim, demir döküm. Doğalgaz danışma merkezi. Tamam abicim. Kesiyorum burada yayını. Çok çok teşekkür ederim.
Arkada da var yerinde. Arkadan girişi de çekersen çek.
Orayı da ayrı çekeyim.
Evet. Burası da mağazanın arka girişiniz ama
Arka girişimiz, evet. Ama çok işlek bir yoldur burası da.
yol burası. Evet, burası da.
Ziyapaşa Bulvarı'na çıkar burası.
Burada tapu dairesi falan vardı değil mi?
Eski tapu dairesi karşıdaydı.
Eski tapu dairesi miydi?
Evet, evet.
Şimdi kalktı taşındı değil mi oradan?
Kalktı, evet.
Tamam. Burası Adana'da şimdi Yüzevler Mahallesi.
Kurtuluş Mahallesi.
Ha, yüz, Yüzevler mıntıkası.
Yüzevler biraz e, doğumuzda kalıyor.
Yüzevler'de çocukluğumuz bizim Yüzevler'de geçti.
Tabii, tabii.
Yüz tane ev vardı aynı sistemde.
Aynen öyle. Duruyor bazı villalar.
E, bak, duruyor değil mi bazı eski Yüzevler?
Duruyor.
Vallahi onlar dursun abi ya.
Duruyor abi, duruyor.
Bülent'ciğim vallahi çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bak, iyi ki de gelmişim bak.
Tabii, ta- tekrar tekrar bekleriz abi.
Sohbet ediyorum. Bunlar şimdi çektiğim zaman önemli değil de on sene sonra yaşarsak çok önemli bir hatıra oluyor.
Çok önemli. Tabii. Çok önemli. Çok önemli abi.
Levent, e, Bülent'ciğim yayını burada keseceğim.
Tamam abi.
Ee, inşallah bol müşterilerin olur bu vesileyle.
Amin. Amin. Te- teşekkür ederim.
Bunu da YouTube'a koyuyorum. Haberin olsun.
Teşekkür ederim.